Getir getir. Bak gönüllü mü? Gönüllü mü çalışıyor? Tabii canım.
Abi yangın ne zaman başladı?
Saat on iki civarları bu askeriyenin üstünden başladı da neyden çıktığını bilen yok.
Abi yangın ne zaman başladı?
Saat on iki civarları bu askeriyenin üstünden başladı da neyden çıktığını bilen yok.
Ne kadar alan yandı şimdi sizce tahminen?
Vallahi ne kadar alan yandı bilmiyorum da hektarın işte o taraftan buraya doğru yandı. Köylüler müdahale ediyor.
Yani yangın nerede başladı?
Yangın askeriyenin içinde başladı.
Hı hı.
İşte biz de orada haber aldık. Haber, yardım etmek isteyen çıksın dedi, gelsin dediler. Buraya geldik. Yardım etmeye çalıştık.
Anons mu geçtiler cami?
Camiden anons camiden işte dediler yangın var, müdahale etmek isteyen, yardımcı olmak isteyen vatandaşlarımıza e, işte bekliyoruz.
Abi, yangın ne zaman başladı?
Saat on iki civarları bu askeriyenin üstünden başladı da neyden çıktığını bilen yok.
Peki ne kadar alan yandı şimdi sizce tahminen?
Vallahi ne kadar alan yandı bilmiyorum da hektarın işte o taraftan buraya doğru yandı. Köylüler müdahale ediyor. Söndü yani.
Siz de müdahale ediyorsunuz değil mi?
Kontrol. Evet evet.
E, Peki ne kadar, kaç kişi köyde ne kadar var?
İşte o kentin hemen hemen yüz iki yüz kişi var. Yarısı geri gitti söndü diye. Yarısı da daha burada mücadele ediyor.
Yani yangın nerede başladı?
Yangın askeriyenin içinde başladı.
Hı hı.
İşte biz de orada haber aldık. Haber, yardım etmek isteyen çıksın dedi, gelsin dediler. Buraya geldik. Yardım etmeye çalıştık.
Anons.
Camiden işte dediler yangın var, müdahale etmek isteyen, yardımcı olmak isteyen vatandaşlarımıza e, işte bekliyoruz dediler. İşte biz de onu duyduk geldik.